Arkadaşlar merhaba. Ee, Suzuki Inazuma F modeli bu. Granajlı. iki yüz elli C C su soğutmalı bir motor. Ee, çok konforlu bir motordur arkadaşlar. Ee, bu bunlarda bilinen bir kronik rahatsızlık yok arkadaşlar. Egzozla ilgili bir e, problem yaşadık. Egzoz tamir videolarına baktım. E, internette de bulamadığım için bu videoyu çekmek istedim. Şimdi ben egzozu tamirat yaptım. E, revizyon yaptım, boyadım e, ve tamirini yaptım. Egzozda zırıltı sesi geliyordu. E, onunla ilgili işte video çekmek istedim işte arkadaşlar. Yapacak arkadaşlar da fikir olsun diye. E, karşılaştığım problemleri, sorunları söylemek için video çektim. Şimdi arkadaşlar bunlar çift egzoz. Bakın şöyle iki tane egzozu var. Arkadaşlar bu, bunlar da egzozda rolantide zırıltı sesi yapıyordu. Çok rahatsız edici bir ses. Gazı veriyorsunuz, kesiyor. Kesiliyor. Bazen e, tekrar geliyor. E, çok rahatsız edici bir sesi vardı. E, onu baktığım zaman arkadaşlar şimdi bunlar da
Şöyle göstereyim. Şurada egzoz birleşim yeri var. Bakın arkadaşlar şuradan çift egzoz geliyor. Çift piston bir de arkadaşlar bu, bu motosiklet. İki tane egzoz çıkışı geliyor. Şurada birleşiyor. Bakın buradan da iki tane çıkış var susturucuya. İki geliyor. Ortada birleşiyor ikisi şu parçada ve çıkıyor. Şu parçanın içinde e, katalizör var. E, ve şu parça sesi yapan bu parça arkadaşlar. Bunun içindeki e, bağlantı parçası kaynağı kaynak yerinden kopmuş. E, o ses yapıyor. Ben arkadaşlar bunu kestim. Aslında videoyu e, yaparken çeksek daha verimli olurdu da sonra aklımıza geldiği için fotoğrafladıydım arkadaşlar. Onları da yükleyeceğim. Bakın şuradan kestim ben. Şimdi arkadaşlar buradan geliyor egzoz ve buraya gidiyor. Şu parçayı kesip o kaynak yerini yaptım. İki tane sac var. Bir dışta bir içte. Arada yanmaz battaniye var. Ve e, bu parçayı tekrardan e, zımparalayıp boyadım arkadaşlar. Yanmaz e, boyayla. Bunu yaparken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta, şurada birleşim noktası var. Bakın şu susturucu ya bağlantı parçası. Şurada conta var.
Grafan conta. Ee, şu parça arkadaşlar Ee, yanmaz grafen conta diye geçiyor. İnternette bulunmuyor arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle, Türkiye'de bulunmuyor. Ee, ben servisi aradım. İşte dört yüz yetmiş T L dediler şu parça. İki tane oluyor. dokuz yüz kırk T L'ye geliyor. Ee, iki tanesini dört yüz T L'ye getirttirdim. İşte getirttirdik, yaptık falan arkadaşlar da yani bu parçayı sökmeyin. Sökerseniz de çok dikkat edin. Yani parçanın pahalı olduğunu bilin. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunun muadili yok arkadaşlar. Aradım, egzozculara sordum falan da yani yanmaz ip falan herhangi bir şey e, bunun yerini tutmuyor. Şununla da arkadaşlar zımparadan kolay oluyor. E, taşlamanın spiralin ucuna taktım. Egzozu bununla, e, bununla temizledim. Ve arkadaşlar şurada da reklam değil arkadaşlar. Şurada bakın kireç çözücü ve krom temizleyici. Krom yüzeyler için uygun yazıyor. Bu krom yerleri de bununla temizledim. Çok kolay oluyor. Bilginiz olsun. Eğer revizyon yapmak isteyen varsa egzozunu e, bu malzemeleri kullanabilir. Fotoğrafları da ekleyeceğim arkadaşlar. Ayrıntılı fotoğrafları da var. Çektiydim ben. E, yapacak arkadaşlara bilgi olsun diye. E, bu, bu tarz motosikletleri zaten düşünenler varsa da bu model, bu motosikleti bunlar internette e, de, detaylı şekilde arkadaşlar güzelce anlatmışlar. Ben bu şekilde anlatmayacağım. Sadece egzozla ilgili bilginiz olsun. Eğer yine dediğim gibi sorular egzozla ilgili soracağınız bir şey olursa da yine yorumlarda yazın. Ben cevaplayayım. Bilgi amaçlı çekiyorum arkadaşlar. Ee, şimdiden teşekkürler. Kolay gelsin.